Tarih sadece savaşlardan ve imparatorluklardan ibaret değildir. İnsanlığın ilerlemesini sağlayan sayısız buluş, fikir ve kahramanlık öyküsüyle doludur. Maalesef bu hikayelerin çoğu zaman içinde kaybolur, unutulmaya yüz tutar. İşte biz bugün tarihin tozlu sayfaları arasında kalmış bu unutulmuş hikayeleri keşfe çıkacağız. Geçmişin derinliklerinde insan zekasının ve azminin inanılmaz örneklerini bulacağız. Unutulan mucitlerin, kahramanların ve olayların izini sürmeye hazır olun. 12. yüzyılın büyük mühendisi Al-Cazari'yi hiç duydunuz mu? Muhtemelen duymadınız. Oysa Al-Cazari robotik biliminin öncülerinden biri olarak kabul edilir. Kendi döneminin çok ötesinde bir vizyonla su gücüyle çalışan otomatik makineler tasarladı. Bu makineler arasında su saatleri, otomatik kapılar ve hatta insansı robotlar bile vardı. Al-Cazari'nin çalışmaları sadece estetik açıdan değil, mühendislik becerisiyle de göz kamaştırıyordu. Al-Cazari'nin icatları dönemindeki günlük yaşamı kolaylaştırmak için tasarlanmıştı. Su saatleri zamanı doğru bir şekilde ölçerken, otomatik kapılar sarayların ve evlerin güvenliğini sağlıyordu. Bugün kullandığımız birçok mekanik sistemin temelinde Al-Cazari'nin buluşları yatmaktadır. Ne yazık ki Al-Cazari ve çalışmaları hak ettiği üne kavuşamadı. Ancak bugün bile onun dehasına hayran kalmamak elde değil. Modern bilgisayarların atası olarak kabul edilen analitik makineyi biliyor musunuz? Peki bu makinenin arkasındaki dehanın Charles Babbage olduğunu biliyor muydunuz? Aslında analitik makinenin gerçek potansiyelini ortaya çıkaran kişi Ada Lovelace adında bir kadındı. 19. yüzyılda yaşamış olan Lovelace, matematik ve bilgisayar bilimine büyük ilgi duyuyordu. Babbage ile tanıştıktan sonra analitik makinenin sadece hesaplama yapmakla kalmayıp, müzik besteleyebileceğini ve karmaşık problemleri çözebileceğini fark etti. Lovelace, analitik makine için yazdığı notlarda bilgisayar programlarının temelini oluşturan algoritma kavramını ilk kez ortaya attı. Bu notlar, bilgisayar biliminin gelişmesinde büyük rol oynadı. Lovelace sadece bir matematikçi değil, aynı zamanda bir vizyonerdi. Bilgisayarların geleceğini öngörmüş ve bu alanda çığır açan çalışmalar yapmıştı. Ancak Ada Lovelace'in çalışmaları uzun yıllar boyunca gölgede kaldı. Bugün hak ettiği üne kavuşmuş olsa da hikayesi hala pek bilinmiyor.
1895 yılında Wilhelm Conrad Röntgen, X ışınlarını keşfetti ve tıp dünyasında devrim yarattı. Artık doktorlar insan vücudunun içini görebiliyor ve hastalıkları daha etkili bir şekilde teşhis edebiliyordu. Ancak bu keşfin ardında pek bilinmeyen bir hikaye yatıyor. Röntgen, X ışınlarını keşfettiğinde bu gizemli ışınların ne olduğunu tam olarak bilmiyordu. Bu yüzden onlara X ışınları adını verdi. Röntgen'in keşfi kısa sürede tüm dünyaya yayıldı. İnsanlar bu yeni teknolojiye büyük ilgi gösteriyor ve kendi X ışını fotoğraflarını çektirmek için sıraya giriyordu. Ancak X ışınlarının tehlikeleri henüz bilinmiyordu. İlk zamanlarda X ışınlarına maruz kalmak çeşitli sağlık sorunlarına yol açabiliyordu. Röntgen'in keşfi tıp dünyasında devrim yaratırken aynı zamanda yeni riskleri de beraberinde getirdi. Bugün gökdelenler ve köprüler inşa etmek için modern teknolojiler kullanıyoruz. Ancak antik dönemlerde yaşayan insanlar hiçbir teknolojik alet kullanmadan inanılmaz yapılar inşa ettiler. Mısır piramitleri, Çin Seddi ve Roma su kemerleri, antik dönem mühendisliğinin en etkileyici örneklerinden sadece birkaçıdır. Bu yapıları inşa eden insanların mimari ve matematik bilgisi hayranlık uyandırıcıdır. Antik dönem mühendisleri sadece estetik açıdan değil, aynı zamanda dayanıklılık açısından da etkileyici yapılar inşa ettiler. Örneğin Roma su kemerleri yüzyıllar boyunca ayakta kaldı ve şehirlere su taşıdı. Bugün bile bu yapıların nasıl inşa edildiği tam olarak anlaşılabilmiş değil. Antik dönem insanlarının bilgi ve becerisi modern dünyaya ilham vermeye devam ediyor. Tarih kitapları, insanlık tarihinin yaklaşık 6000 yıl öncesine dayandığını söyler. Ancak Göbekli Tepe'nin keşfi bu bilgiyi sorgulamamıza neden oldu. Türkiye'de bulunan Göbekli Tepe, 12.000 yıl öncesine tarihlenen tapınak kalıntılarına ev sahipliği yapıyor. Bu da demek oluyor ki insanlık tarihi sandığımızdan çok daha eski olabilir. Göbekli Tepe'nin keşfi, tarih anlayışımızı derinden sarstı. Göbekli Tepe'de bulunan tapınaklar, avcı toplayıcı topluluklar tarafından inşa edilmiş. Bu da o dönemde insanların sandığımızdan çok daha gelişmiş bir sosyal yapıya ve inanç sistemine sahip olduğunu gösteriyor. Göbekli Tepe, tarih öncesi döneme ışık tutan önemli bir keşiftir. Ancak bu gizemli yapılar hakkında hala bilmediğimiz çok şey var. Düğme, günlük hayatımızda o kadar sıradan bir nesne haline geldi ki varlığını bile fark etmiyoruz. Ancak düğmenin tarihi sandığımızdan çok çok daha eskidir.
Arkeolojik kanıtlar, düğmenin ilk olarak yaklaşık 5000 yıl önce kullanıldığını gösteriyor. İlk düğmeler, kemik, taş ve deniz kabuğu gibi malzemelerden yapılıyordu ve giysileri bir arada tutmak için kullanılıyordu. Düğme, zamanla sadece pratik bir amaca hizmet etmekle kalmadı, aynı zamanda bir moda unsuru haline geldi. Farklı malzemelerden yapılan çeşitli şekil ve boyutlarda düğmeler, sosyal statüyü ve kişisel zevki yansıtmak için kullanıldı. Bugün bile düğme modada önemli bir yere sahip ve kıyafetlere şıklık katmak için kullanılıyor. Orta Çağ'da Avrupa'da tıp bilimi durgunluk dönemini yaşarken, İslam dünyasında büyük bir gelişme gösteriyordu. Bu dönemde yaşamış olan El-Zehravi, tıp alanında çığır açan çalışmalar yapmış bir bilim insanıydı. El-Zehravi, cerrahi alanındaki çalışmalarıyla ün kazandı. Yazdığı El-Tasrif adlı ansiklopedi, yüzyıllar boyunca Avrupa'da tıp öğrencilerine kaynaklık etti. El-Zehravi, cerrahi operasyonlarda kullanılan birçok aleti ilk kez kullanan kişidir. Ayrıca kanama durdurma, kırık kemikleri tedavi etme ve diş çekme gibi konularda da önemli çalışmalar yapmıştır. El-Zehravi'nin çalışmaları modern tıbbın gelişimine büyük katkı sağlamıştır. Ancak ne yazık ki El-Zehravi ve diğer Müslüman bilim insanlarının çalışmaları Batı dünyasında yeterince tanınmamıştır. Tarih, sadece geçmişte yaşanan olayların bir kaydı değildir. Aynı zamanda bugünkü dünyamızı anlamamıza yardımcı olan bir rehberdir. Unutulmuş hikayeleri keşfetmek, insan zekasının ve yaratıcılığının sınırlarını görmemizi sağlar. Geçmişte yaşayan insanların başarıları ve başarısızlıklarından ders çıkararak daha iyi bir gelecek inşa edebiliriz. Unutmayalım ki, tarih sadece kazananların değil, kaybedenlerin, unutulanların ve görmezden gelinenlerin de hikayesidir. Bu hikayeleri gün yüzüne çıkarmak, tarihe ve insanlığa karşı bir sorumluluktur.